Merhaba, ben Hugola ve yine bir Overwatch videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Ama lanet olsun, eşyalarımı unuttum, bir dakika. Ve muhtemelen bununla ilgili havalı bir intro yapmam gerekecek. Bu yüzden hadi bir deneyelim bakalım. Oha! Dust 2 değil mi yani? <laughs> Çok iyi lan. Aman Allah'ım. Bu bir ilk. Bir dakika. Lütfen hileci çık ya. Evet, tamam, bu iyiydi. Ve gördüğün gibi gözlüğe update geldi. Çünkü gözlük anneannemin ve anneannem günde. <laughs> Ne oldu lan? Bir şeyler oldu ama göremedim. Öf! Yine kötü müfettiş olacağım bunun yüzünden. Sen az önce takım arkadaşımı mı bıçakladın? Hangi taraf mola aldı onu bile göremedim. Bir dakika, şu an çok şey kaçırdım. O yüzden bana kızmayın, tamam mı? Şüphelimiz korkusuzca devam ediyor ve orada adam olabileceğini tahmin etti diyelim. Ve takım arkadaşları gerçekten çok iyi oynuyor. Aslında bizim adama fazla da ihtiyaçları olmadı. Ama o çukurdaki elemanı... Yani hiçbir şey söylemiyorum. Ama anladın sen. Adamımız çabuk öldü bu arada. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Hey! Hiçbir şey göremiyorum. Bu yeni mi? Sanırım uzun zamandır buralarda takılmadığım için böyle şeyler oluyor. Yani. Neydi şimdi bu ya? Bana sadece bir roundu mu gösterdin yani? Yani böyle mi olacak artık bu işler? Hem gerçek hilecileri kendi sisteminle banlayamıyorsun, hem de bunu yaptırmaya çalıştığın müfettişlere sadece bir round mu gösteriyorsun? Gaben. Neden yapıyorsun bunu? Şimdi sinirlendim. Benim gibi bir usta muhafız bir. Yakında Silver'a düşeceğim, bundan eminim. Çünkü çok fazla troll maç atıyorum ve bu umurumda değil. Baştan söyleyeyim. Ne hakkında konuştuğum hakkında hiç fikrim yok. <laughs> Hadi ya, o kadar havalı intro yaptım. Bu videoda bir şeyler bulmam gerek. Oh, sonunda kasabaya geri döndük. En sevdiğim yerdeyiz ve elinde 5-7'ı olan bir adam var.
Tamam, adam iyi bekliyormuş. Terörist tarafı yani Sparrow gerçekten iyi bir oyuncu. Bakalım şüphelimiz onun karşısında sadece bir 5-7. Ama Gaben, bir şey anlatmama bile izin vermiyorsun. Adamımız Bunny hilesi kullanıyor. Bunun bir adı vardı. Oha, bayağı iyi. Ne güzel hileymiş lan bu. Kimse anlamadı onu. <laughs> Adamda aim de var, wall da var. Gerçekten tebrik ediyorum seni bu konu hakkında. Adam bütün şarjörünü bitirdi ya. Yine bu işten nasıl zevk alıyorsun ya kısmına geçmeden önce adamımıza birazcık daha şans verelim. Bunny hilesi kullandığın için diğer dış desteklere her türlü yazacağım seni. Ama aim ve wall var mı? Az önceki harekette bunu kanıtladın. Ama seyircilere bunu kanıtlamam lazım. Headshot. <laughs> Tamam mı? Headshot. Başka hiçbir kelime konuşmuyorum. Ve ayak sesleri de belli olmuyor bu arkadaşın. Çok hızlı bunny yaptığı için. Geçen videoda da bunun bir örneğini görmüştüm ve sadece ilk bana oluyormuş gibi hissedip başlığa ninja ayak hilesi falan gibi bir şey yazmıştım. Bir zamandan sonra hile bile işe yaramıyor ve ölmek zorunda kalıyorsun. Bunu anlıyorum. Ama bir şu ayak seslerini bir dinleyebilir miyiz? Muazzam. Yani gerçekten kim yapıyorsa bunları gerçekten tebrik ediyorum. Nice aim. Diğer adamların orada olup olmamasıyla ilgili hiçbir sıkıntın yok biliyorum. Ve bu bunny hilesi muhteşemmiş ya. Abi çok iyi. Onu da noscope. Ne? Aim var. Benden bunu saklama, tamam mı? Aim olduğunu biliyorum. Çünkü koşarak zıplayarak vuruyorsun. <sighs> Kalbim. Gördüğünüz gibi sıfır sesle ta T-spawn'a kadar geldi. Adamlar onun ne zaman geleceğine haberi bile yok ve duvar arkasından bile ona bakabiliyor. Bak bak, takip et. Adamlar nereye gidiyor acaba? Nereye gidecekler? Buraya geleceklerse öldürebilecek misin onlara? Hepsine bakabilirsin. Hadi hadi. Oradan çıkamayacağını biliyorsun değil mi? Elindeki silah buna yetmiyor. Ne kadar hile olursa olsun eğer uçma hilen yoksa bu bir işe yaramayacak. Evet. Eğimi gördün mü? Oh, teşekkür ederim. Böyle beynine yersin salak. Eğim kullanmayı bilmeyen insanlara gerçekten çok bir sinir oluyorum ya. <laughs> Abi. Ya bu spinbot'a bayılıyorum ya. Adam az önce AWP'den sopayı yedi ve artık intikam almak için burada ve Sparrow'u öldürdü. Sparrow çok kızgın. Sparrow her round seni rapor etti. Ve o yüzden buradasın biliyorsun değil mi? Sadece sadece eğlenmemize bakacağız ve bu adamın bunny işine tanıklık edeceğiz. Yazık. Oh. Kulaklarım acıttı. Adamın nereye gittiği hakkında hiçbir fikrim yok. Muhtemelen... Nereye gidiyorsun lan? Vallahi midem bulandı. Oha, T-spawn'a mı geldin? Oha! Bu oyunun çivisi çıktı ya. Abi bu oyunun geleceği nokta bu mu? Ciddi misin? Gaben! Daha ne kadar anlatmam gerekiyor sana? Şuna bak. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Overwatch yapmayı bırakacağım artık. Bunları mı göreceğim? Biraz akıllı ol. Spinbot'u bırak. Ve bana çaktırma. Bak.
Daha ne kadar izlemem gerekiyor buna? Ve takım arkadaşları bununla tamamen okeyler. Hiçbir sıkıntıları yok. Onlar kafalarına göre oynuyorlar ve şüphelimizin onları taşımasını bekliyorlar. Ama maçları silinecek maalesef. Tamam, şu an 360 çekebiliyor olabilirsin ama ben bunları insanlara gösteremediğim zaman bunun hiçbir havalı kısmı olmuyor. Ve sana hiçbir havalı montaj yapmayacağım. Ve böyle öleceksin sen. Böyle yaşamına son vereceksin. Şu bitince beni uyandırır mısınız? Bitti mi? Oley be! Nişan desteği, görüş desteği, diğer dış desteği, oyun bozanlık yok. Kararım iletildi ve banlanacaksın umarım. Umuyorum. Facecam'li videolara dönmek beni birazcık zorladı çünkü yaz ayındayız ve bunlarla dolaşmam beni birazcık zorluyor. Ama ağlamayacağım. Bunu mu bekliyorum yani şu... Adamda ne manyak bir lag var be. Yine bir Dust 2 vakasıyla karşı karşıyayız ve şüphelimiz yaklaşık 200 ve 300 arası bir pingle oynuyor. Nasıl bundan bir hacker diye şüphelenebilirsin anlamadım. Çünkü adam P90 oynuyor ve hadi AWP falan oynasa ve AWP ile headshotlar falan verse bu pingle anlarım. Bunu anlarım. Ama adam daha double door'dan dışarı çıkamıyor yani. <laughs> Adamımız muhtemelen tek başına kalacak çünkü Iceberg macera peşinde ve adamların üstüne üstüne gidiyor diğer kankasını beklemeden. Bizim elemanımızın pingi bir türlü düzelmiyor ve kapıda onun olduğunu sesini duydu sanırım mı acaba? Küçük bir şüphelendim burada ama hadi bakalım. Aa, süper oldu. Niye bu kadar uzun nara attım bilmiyorum ama onun da pool'da olduğunu biliyorsun. Hadi bizi şey yapma. Şu an akıllı bir hacker'la karşı karşıya kaldığımı söyleyebilirim. Adamlar keklik gibi dizildi oraya ya. Beni şüphelendiriyorsun çocuk. Beni şüphelendiriyorsun. Gerçekten oradan adam almak... Ba! Evet! <laughs> İşte bu be. Adam sana fake verdi ama sen o fake'i yedin. O adam kimdi lan o? Bana bunu yaşattığın için teşekkür ederim. Senin sayende bir delilim var artık. Adamın pingi düştü. Artık iyi oynayabiliyor. Ve bakalım. Ve bakalım çıktığı gibi işte indirecek misin o? Evet evet. Ne taraftan? Sağdan mı soldan mı gitsem? İki tarafa da yakın. Hadi bakalım. Deagle one tap. Neden one tap değil? Şüphelimizin pingi düzeldi sonunda. Ama burada birazcık akıllı... <laughs> Vur onu! <laughs> Acı nasıl herif seni? Oradan vuramıyor musun onu? Adamın suratını görüyorsun zaten. Kendi adamlarını vurmak pahasına adamları vuracak mısın? Kendi adamları karbon niyetine kullanacak mısın? Ama Husky sana durmuş mu? Adam bırakmamış ki. Ve çat! Birazcık akıllı bir adamsın sen.
Aa, onun B'ye gittiğini görmedim. O yüzden...
Beni kandıramazsın çocuk. Beni kandıramazsın. Şöyle şeyler yapma. Ama en azından birazcık aklı olan bir elemana denk gelmem çok güzel. Bu beni sevindirdi. Ah, hadi canımı sıkmaya başladın artık, vur onları. Demek adamların gelmesini bekleyeceksin. Tamam. Ama mid kapısından biri çıktığı anda ki gerek kalmadı. Ona Kobe yaptı. <sighs> Ve şu an takım arkadaşı, oh dude, nasıl yaptın bunu? Süpersin, hack mi açtın o? Sen de diyorsun ki evet hack açtım. Ama onlar bunu kinaye anlayacak ve seni rapor etmeyecekler. Ama karşı takım durur mu? Karşı takım sana fake'ler verip seni bu hale getirmeye çalıştılar ve başardılar bunu. Gerçekten tebrik ediyorum. Adamlarla umarsızca rushlıyor. Pelikan'a güvenip onun arkasından umarsızca rushlıyor ve onu yem niyetine kullanıyor. Böylece önündeki adam öldüğünde sanki adamın yerini bilmiyormuş da Pelikan ölünce adamın yerini anlamış gibi yapacak ve adamı vuracak. Klasik hacker taktikleri. Ve baksana adam sağına soluna hiç bakmıyor bile. Yani bakıyor da mesela şimdi o duvara soluna bakacak eminim. Gördün mü? Çünkü bana çaktırmamaya çalışıyor. Çok acınası taktikler bunlar. Ama biraz daha gerçekçi olsan normal ortalamada bir müfettişi kandırabilirsin. Tamam, bu eli almana imkan yok ama çünkü adamlar göstermeyecek kendini ve bunu sen çok iyi biliyorsun. Oo, Deagle Show mu geliyor? I've been waiting for love. Gereğinden uzun yaşadı. Rekt! İşte bu. Senin hak ettiğin şey bu.
Acaba oradan kimse gelecek mi?
Oradan kimsenin gelmeyeceğini biliyorsun. O yüzden git şu adamları vurmaya başla. Çünkü karşı taraf sizin adamlarınızı indirmeye başlıyor ve tek başına bu oyunu alamaz. Bu yüzden birazcık da olsa belli etmelisin. Belli etmek zorundasın. Vay fedakar adam. Dedi ki ben 5-7'la da idare edebilirim. Çünkü idare edebilirsin gerçekten. Çünkü wallhack'in var.
Aa, şurada bir adam varmış. Oradan ses geliyor. Hemen onu öldüreyim.
Sonunda bir takım oyunu yapmaya başladı. Eğer bir hacker takım oyunu yapmaya başladıysa her şey bitmiş demektir. Her şey sona ermiş demektir. Çünkü karşı tarafın kazanma imkanı yoktur. Çünkü wallhacker olan bir adam bu elemanların hepsinin B'de olduğunu söylerse iş bitmiş demektir. Sonuçta herkes buraya gelir ve maçı kazanırlar. Ve asıl soru şu anki şüphelimizin takım arkadaşları onu tanıdığı insanlar mı? Çünkü genelde tanıdığı insanlar oluyor ve onu takımdan atmıyorlar. Karşı taraf
Ha dostum şunu lütfen takımdan atın. Biraz adil oyun
oynayalım derken aslında diğer arkadaşlarının da bir hacker yardımcısı olduğunu unutuyorlar. Şu an zamanı oynamanın hiçbir anlamı yok. Belli edeceğin kadar ettin. Bana şekil yap. Şu an tek başınasın. Şimdi zamanı oynayabilirsin birazcık. Ve o pikleme yöntemiyle o adamı öldürememen imkansız. Yapma bunu. İşte bunu bana yapma.